Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beklenen o video geldi. FNAF videosu. Arkadaşlar, FNAF videosunu ya başla işte, ne diyeceğim. Yok. Continue dedim ya. Arkadaşlar. Nerede şu an telefonu?
Hello? Hello? Hello?
Kapatamam ki. Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Kapat şu kapıyı, ağzımıza sıçmayalım, neyse. Hemen başladım ya. Fazla konuşmak istemiyorum. Artık bitiremem ben bu oyunu. Hiç gelmek istiyorum oynarken. Kapıyı açık bırakmayalım. Yani şimdi ne yapabiliriz ki? Bu oyun böyle. Ya 6. kamerada bir şey yok. Neden? Şarkı çalıyor. Bir neyim gelmiyor değil mi? Altıma sıçarım. Bitiremezsek yarrağı yeriz. Onu size söyleyeyim. Kameralara bakalım. Boş boş bekleyeceğimize. Biri geliyor mu? Ne oluyor lan? Jumpscare gelecek diye korkuyorum ya. Bak ses geliyor. Durun. Kapılar bırakmayalım. İkinci geceyi hiç geçemedim vallahi, size söyleyeyim. Bomboş beklersek. Mutfak kapalı. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada.
Aha, oğlum ne yapacağımı da bilmiyorum. Arkadaşlar, şu USC bakın. Lan dur lan bir. Bak şurası şeyi gösteriyor. Tehlike durumunu. Yani size söyleyeyim. Şarj biterse bok yeriz. Yoksa olacak. Bir tane daha oynayan. Sizden kaçacağım. Sizden kaçacağım. Oraya mı? Sen kimsin dayı? Lan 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 lan. Abo. Ya kim diye bir şey yapıyor. Kapıyı. Ha, bitiremeyeceğiz ya. Gel. Anayı, anayı. Nasıl yaptım? Ya bitiremeyeceğiz. Neredesin anamın donisi? Arkadaşlar, bitiremiyoruz herhalde. Kapanırsa gözümü kapatacağım. Çünkü ben biliyorum Freddy Fazbear gelecek. Şu an güvendeyiz ama bitiriyoruz mu bilmiyorum. Hayır. Bekleyin. Bakmayın, bakmayın. Aynen. Ne bakıyorsun göt? Bakmayın. Bakın. Bitirdik mi?
Yok. Arkadaşlar, video bu kadardı. 6 dakika oldu. Maalesef ya şunun sesini kıs. Video bu kadardı arkadaşlar. <clears throat> Biraz kısa oldu benim için. Ama bitiremedik maalesef. Bitirmeyi düşünüyordum. Yani biraz oyunu araştıracağım nasıl bitiriliyor diye. Ona göre. Yani part 2'yi de çekebilirim. Görüşürüz, bay bay.